İyi günler arkadaşlar. CNC El programı kanalımıza hoş geldiniz. Mitsubishi için el programları yazacağız. Bunun için gerekli olan G ve M kodlarından bahsetmek istiyorum öncelikle. G0 boşta hızlı hareket demek. Tezgahın tuşlu olarak da üzerinde bulunan %25, %50, %100 şeklinde hareketini gösteren veya o şekilde hareket etmesi gerektiği yerlerde kullanacağımız kod. G01 ise doğrusal kesme ilerlemesi. Buna verdiğimiz F değeriyle ilerlemesi anlamına gelir. Yani F'de 100 verdik, 100 1000 verdik, 1000 10.000 de ilerleme verdik. 10.000 ilerleme şeklinde G1'i kullandığımız anda 01 ya da G1 şeklinde kullanabilirsiniz bunu. F değerine ne değeri verdiyseniz onu görecektir. F değeri vermediğiniz zaman burada hata verir program. G02 ise saat yönünde dairesel hareket diyor. Yani burada gene hareket var. F değerine göre hareket var. Siz ne verirseniz ona göre ama burada saat yönündeki dairesel hareketlerde kullandığımız bir kod. G03 saatin ters yönündeki hareketlerde kullanıyoruz. Sonrasında evet, burada bir sürü G kodu eksik ama G34 mesela biz sık kullandığımız şeylerde dairesel delik delme, dairesel kılavuz çekme tarzında kullanabiliriz ya da interpolasyon fark etmez yani. Dairesel işlemlerimiz olduğumuz zaman G34 eşit aralıklarla 360 derece üzerinde eşit aralıklar kullanılır. G36'da belli bir noktadan belli bir daire etrafında fakat sizin belirlediğiniz açılarda delik ya da kılavuz çeker, gagalar neyse işte o. Sonrasında G40, G41 mesela takım telafisi tanıtma. G42 gene takım telafisi ama bu defa G41'de dış işlemlerde kullanıyoruz. G42 içeriden takım telafisi için kullanıyoruz. G43'te Z takım telafisinde kullanıyoruz. G40'da bunları iptal ediyor. Sonrasında G54'ten G59'a kadar referans kaydetmelerimizi kullanıyoruz. G54 ve 59 arasında 6 tane parçamız, bizim diyelim ki 20 tane parçamız var, bağladık hepsini. Ya da tek bir parça üzerinde 20 değişik şey yapmak istiyoruz. Yani CAM'de kullanmıyoruz. El programı yazacağız.
Ölçü kaçaraktan işlem yapacağız mesela. Diyelim ki 40 tane malzeme şey çıkaracağız, bir plaka bağladık. Bu durumda kullanacağımız şeylerden bir tanesi G54'ü kullanma şey kullanacağız ama şöyle 54.P1 şeklinde kullanırsak birinci referans oluyor. 54.1 P2 dersek ikinci 54'ün ikinci referansı, bu şekilde 48 parçaya kadar yanlış hatırlamıyorsam sadece G54 için kullanıyoruz. G55 için de keza aynı şekilde kullanabiliriz. Yani adet sayısı size kalmış. Sonrasında G68'imiz var mesela. Bu slot olur. Bir altı köşe tarzında anahtar ağzı açmış olabilirsiniz. Örnek veriyorum, veya bir kare bir işlem yaptınız. Bunu açılı olarak bir yapmak istiyorsunuz. Yani direkt 90 derece şeklinde değil de bize bakar şekillerde açılı bir görüntü elde etmek istiyorsunuz. Ya da bir parça üzerinde o şekilde kare delik açacaksınız. Ama açılı. Yani 90 derece değil, paralel olmadığı için açı vereceksiniz. G68'de veriyorsunuz. G69'da bunu iptal için kullanıyoruz. Sonrasında <coughs> sık kullanılanlardan G76 var mesela. Bu da barada kullanıyoruz genelde. G81 puntalamada kullanırız. Ya da direkt delik delme kullanırız. Yani bu genelde o drill'de veya uçlu matkaplarda kullanılır. G83 gagalayarak delik delme, G84 kılavuz çekme, G85 rahibe çekme şeklinde kullanıyoruz. G kodları sanırım bu kadar, yani sık kullanılanlar yani. Daha kullanılan farklı G kodlarımız da var. Mesela G51.1 aynalama şeklinde kullanıyoruz. Yani X'teki eksilerle artıları yer değiştirme şeklinde. Yeri geldikçe bunlardan bahsederiz. Bunlar daha ileriki konular. Daha sonra M kodlarına gelelim. Temel kodlardan. M00 biz magazinimiz arızalandı. Ama magazinli bir program yapmak istiyoruz. Elle magazin değişimi, takım değişimi yapacağımız zaman M0'ı kullanıyorum ben arada. M0 verdiğimiz zaman takım duruyor. Kalkması gereken yerde söylüyor. Biz handle'ı alıp takımı değiştirip tekrar memory'yi alıp start'a bastığımız zaman kaldığı yerden takım program devam edebilir. Bu amaçla kullanıyoruz. M03 Takımı saat yönünde çevirme. S ile devir veririz malum biliyorsunuz. S1000, 2000, 3000 neyse 100, yani ne bağlayacağınızla alakalı. M04'te mesela ters yönünde ama bizim kullandığımız bir şey değil. Bu ters kılavuz çekme falan gibi bir şey olursa onda M04 kullanılabilir. M06 takım değiştirme. T takımı ifade eder programlarda. Takım 1, takım 2, tam gümüş neyse hangi takımı çağıracaksak onu yazıp sonrasında M6 yaparsak takım değiştirmede kullanılır. M08 soğutma sıvısını aç. M09 soğutma sıvısını kapat. M10, M11'de bu takım değiştirirken bazen mesela düğme bozuluyor bizim. Onları da kullanıyoruz biz. Kodla manafayı şeyden takımı tezgahtan alma veya takma şeklinde kullanılan bir şey. Sonrasında neler var? M30 program sonlandırma. M50, M51 conveyor demiş de bu işlevsel biraz bunlar. Mesela bazen havayı açma falan da kullanılabiliyor bunlar da. Değişebilir. Yanıltmasın. M98 alt programı çağır. M198 ise hafıza kartından program çağır şeklinde. M99 ise programı tekrar başa döndürür. Yani bu alt programlarda kullanırız biz bunu. Tekrar sayısını verdiğiniz zaman kaç tekrar istiyorsanız aynı şeyi döngü şekline getirdiği için M99 döngü diyebiliriz. F hız, daha başka bir de işlevsel şeylerimiz var. H mesela, ondan sonra L gibi, D gibi. Yani bunlar yeri geldiği zaman kullanılıyor. A mesela divizördeki açısal dönüşünü ifade eder. Bunlar yeri geldikçe kullanacağız. Kullandıkça ne olduğunu anlayacaksınız. Bundan sonraki planımız artık örnek veriyorum. Bir sonraki şeyimiz mesela uygulamalı olarak programı direkt yazacağız. Çalıştıracağız tezgah üzerinde. Bunları göreceğiz. Puntalamayı mesela işlemeyi düşünüyorum bugünlerde. İlk etapta puntalama. Bunu divizör üzerinde yapacağız. Doğrusal veya herhangi belirlediğimiz koordinatta artı G34 ve G36 ile şeklinde 4 farklı şekilde kısa videoda oluşturabiliriz. Bir tane de uzun gagalamayı işleyebiliriz bu şekilde. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler, kolay gelsin.